Hocam e, bu güzel havayla birlikte aslında dünü de net bir skorla tamamladınız. E, bugün galip uyanmak güne <laughs> nasıl bir his? Böyle başlayalım.
Ee, güzel. Ee, özellikle e, yürüdüğümüz yol gerçekten e, zorlu. E, bu engelleri aşarak maç maç bakıyoruz biz olaylara. E, galibiyette geldiği zaman tabii ki e, hem o gecenin uykusu olmuyor, e, sabaha da çok kolay oluyor ve çok güzel oluyor.
Süper. E, hocam bugün zirvede olan bir takım için tabii ki de ana başlığımız aslında şampiyonluk, şampiyonluk mücadelesi olacak. Ben de bu bağlamda konuşmak istiyorum. Kocaelispor'u bu yarışa sokan Ertuğrul Sağlam oldu. Böyle bir yapı oluşturdu. E, bu süreçte ve finalde sizin imzanız nasıl olacak?
Valla bu zor bir süreç. E, dolayısıyla evet, bunun temelleri sezon başında atıldı. E, iyi de geldi. Geldiğimizde <clears throat> anlaşmadan önce ikinci, anlaştıktan sonra da lider olan bir takımdı. Dolayısıyla da ligin hep zirvesinde olan bir takımdı. E, işimiz aslında kolay gibi e, gözükse de daha da zordu. Lider takıma gelmek aslında bir zorluğu var. E, çünkü aldığınızda takım lider ve siz daha iyisini yapmak zorundasınız. Ama biz de e, ekibimle beraber bir yeri düşündüğümüzde ya da bize bir teklif geldiğinde e, takımı, kulübü inceleyip, oyuncuları inceleyip ona göre karar veriyoruz. E, o zaman da incelediğimizde biz bu işi yapabileceğimizi gördük kendimizi. Dolayısıyla e, başkanımız da bizi aradıktan sonra e, biz de kolları sıvadık, geldik. Oyuncularla beraber çok çabuk işin içine girmeye çalıştık. Çünkü çok fazla vaktimiz yoktu. Daha önceki seneler gibi devre arası yok. E, dolayısıyla <clears throat> bir hazırlanma süreci yok. E, işte yeni transfer gelirse takıma uyum sürecini atlatabileceğiniz bir dönem yok. Bu seneki transfer ve devre arası ne kadar sıkıntılı olsa da biz onu çok erken işin içine girip oyuncularımızla hem görsel hem çalışma hem de iletişim olarak birazcık daha erkene çekmeye çalıştık. Şu an gözüken de fena değil, doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz bu zamana kadar. Ama hep söylüyorum, bu sene lig her seneden daha farklı, daha zor. Dolayısıyla da biz de iyi gitmek için çalışmalarımızı o doğrultuda yükselteceğiz. Zorlu bir süreç bizi bekliyor. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız.
E, hocam köklü ve futbol kültürü olan bir takımın başındasınız. Güçlü bir kadroyla birlikte. Bugün kadroya baktığımızda Olcan Çağlayan gibi Galatasaray kariyeri olan bir isim var. Ryan Mendes var, kanatlarda etkili. Caner Appindangoye tandemini Sivasspor'dan biliyoruz ki birbirini ezbere bilen isimler. Ahmet Oğuz etkili bir isim, Süper Lig kariyeri olan bir isim. Tecrübeli şampiyonluk görmüş bir hocayla, bir teknik hocayla bu denli güçlü bir takım yan yana geldiğinde nasıl bir futbol hikayesi ortaya çıkar?
Sizin sorunuzla beraber dışarıdan baktığınızda evet bu takım şampiyon olmuş diyebilirsiniz belki. Ama futbolun da bence bazı gerçekleri var. Futbol sahada oynanıyor. Geçmiş dönemde yaptıklarınızın şu anda çok fazla bir önemi olmayabiliyor. Geçmişte yaptığınız doğru işleri ana taşıyabilirseniz o zaman zaten çok fazla söyleyecek bir şey de kalmıyor. Başarı kendiliğinden gelecektir zaten. Evet, dediğiniz gibi bu takım Süper Lig tecrübesi olan çok oyuncudan kurulu. Ama hepsi farklı farklı takımlarda ve farklı farklı hocalarla çalışıyorlar. Dolayısıyla bizim istediğimizi belki diğer hocalar farklı bir şekilde de istemiş olabilir. Bir özleri var, bir kaliteleri var, bir tecrübeleri var. Bu doğru. Ama bunu o bütün tecrübeleri bir, bir araya getirip doğru oyunu oynatmak. Benim doğru oyunum farklı olabilir. Başka hocamın doğru oyunu farklı olabilir. Dolayısıyla <clears throat> evet, dışarıdan baktığınızda işte futbol sahada on bir on bir oynanan bir oyun gibi gözüküyor ama bence içinde çok farklılıklar var. Bizim de avantajlı olduğumuz çok taraf var. Evet, bu saydığınız, hatta daha saymadığınız bir sürü oyuncum var. Pedrinho var, Ankaragücü oynamış. Vukovic var, Pendik'te Süper Lig'de oynamış. Dolayısıyla bu takımdaki hemen hemen her oyuncunun geçmişinde yaptığı çok doğru işler var. Ama hep aynı şeyi söylüyorum. Bugüne, ana taşıyabilirsek onu doğru oyunla beraber o zaman zaten bir sıkıntımız kalmayacaktır. Ama baktığınızda e, ufak tefek yerlerde yine aksayan, eksik gördüğümüz noktalarımız da var, yok değil. Biz, bütün oyuncularımız tecrübeli, biz çok iyi takımız, sekiz puanda fark var, biz bu işi bitirdik asla diyemeyiz dediğimiz zaman yanılgıya düşeriz. E, çünkü dört hafta önce e, takımımız ikinciydi. E, o zaman lider olan takım şu anda dördüncü. Yani bir dört beş haftada her şeyin e, tepe taklak olabileceği bir lig yaşıyoruz. E, dolayısıyla e, evet, elimizde tecrübeli iyi oyuncularımız var. E, oyunumuzu belli bir noktaya kadar taşıdığımızı düşünüyorum. E, bunu biraz daha ileriye taşıyabilirsek artı anlamda e, o zaman her geçen hafta kazandığımız sürece de bizim lehimize gelişir.
Hocam bahsettiğiniz doğru oyun nedir? Sizin doğru oyununuz nedir bahsettiğiniz noktada?
<clears throat> Ya e, benim doğru oyunum, e, ben özellikle mücadeleyi çok seven, takımının mücadele etmesini e, çok isteyen, e, özellikle top rakipteyken de doğru oynayan e, oyuncu grubuyla çalışmak istiyorum. E, ve şu ana kadar da e, takımımızın da kısmen de olsa ona evrildiğini görüyorum. Futbol sadece bu mu? Hayır değil. Ama top bizde olduğu sürece demin ilk bahsettiğiniz gibi bu tecrübeli oyuncu grubu zaten çoğunlukla ne yapacağını biliyor. Ama bence en büyük sıkıntımız çoğu takımın genel olarak da top rakipteyken düşük oynadığını düşünüyorum. Oradan kaynaklı sorunlar yaşadığını düşünüyorum. Biz bizim kendi adımıza doğru oyunumuz mücadeleci, top rakipteyken iyi oynayan, top ayağındayken de ne yaptığını bilen çalışmalarımızı sahaya yansıtırsak çok da fazla bir problemimiz kalmayacak ondan sonra.
Hocam farklı liglerde çok fazla e, oyuncuyla karşılaştınız, bir arada çalıştınız. İsmet Hoca'nın oyuncusu nasıl olmalı?
<laughs> Ee, ya benim oyuncularım zaten e, İsmet Hoca'nın oyuncusu <clears throat> e, aslında bizim takımımızda çok bu örnekler de var. Yani e, burada da bunu sergileyen arkadaşlarım var. E, fazlasıyla var hatta, onu da söyleyebilirim açık yüreklilikle. E, İsmet Hoca'nın oyuncusu e, yüreğiyle sahada oynayan her oyuncu e, benim oyuncum olur. E, yüreğiyle sahada olup e, terinin son damlasına kadar sahada e, mücadelesini veren oyuncu ile ben her zaman e, sonuna kadar e, savaşırım. E, bunun örneğini daha önce de yaşadık. Burada da yaşıyoruz. Arkadaşlarımız da buna alıştılar. Dolayısıyla benim oyuncum biraz yüreğini sahaya koyan oyuncu olacak.
E, hocam şu anda e, ligde altı puanlık bir fark var. Lig lideri olarak ikinciyle birlikte. E, bu denli rekabetin çok olduğu ve her an her şeyin gerçekleşebileceği bir ligde altı puanlık bir fark avantaj mı sizce? Yeterli bir avantaj mı?
Hayır, sadece avantaj. Hiçbir şey için yeterli değil. Ee, sonuçta bu e, rakiplerin hepsiyle de biz oynayacağız. Bu maçların her türlü e, sonuçta bitme riski var. E, sadece bence küçük bir avantaj ama ligi bitirmemiz için e, tamamıyla bitmiş, bizi e, hedefe götürmüş bir avantaj değil.
E, hocam kariyerinizde şampiyonluklar yaşadınız. Bodrum Futbol Kulübü'nde şimdi o yolun içerisindesiniz. E, şampiyonluk yolundan iki kez geçmiş bir teknik direktör olarak e, şampiyon olmanın ezberi ve matematiği hep aynı mıdır?
Bence değildir. E, takımına göre e, değişebilir. E, bu takımda bunu yaptınız, aynısını bu takıma getirdiğinizde de yine şampiyon olursunuz, bence doğru değil. E, bir yerde yakaladığınız sinerji, enerji, sevgi iklimi, e, onu her yere taşıyamayabilirsiniz. Dolayısıyla da e, her yerdeki başarı veyahut da şampiyonluğun aynı takımda olursanız e, geçerliliği var, aynıdır ama farklı takımlar olduğu zaman e, aynı olması mümkün değil. Her takımın e, şampiyonluğa oynayabilecek her takımın ya da şampiyon olan her takımın bence hikayesi farklı. E, ben bunu daha önce Ankaragücü'nde de yaşadım. Oradaki hikaye bambaşkaydı. Ama Bodrum'da yaşadığım iki tane şampiyonluğun hikayeleri çok daha farklı. E, <clears throat> yani çok detaylara girmeyeceğim ama gerçekten çok farklı. Her şampiyonun hikayesi daha farklı oluyor. İnşallah bu seneki buradaki hikaye de tekrar Rabbim bize nasip eder ve o hikayede farklı bir şekilde burada yazma imkanını yaşarız hep beraber.
Hocam pası siz verdiniz. Bodrum <laughs> Futbol Kulübü'nden ben de devam etmek istiyorum. Orayı da birazcık açıkçası detaylandırmak istiyorum. Ee, ancak ayrılıktan başlayalım dilerseniz. Geçirdiğiniz üç yıl var ve siz Bodrum Futbol Kulübü'nden ayrılırken de Üç muhteşem yıl, üç final, iki şampiyonluk, unutulmaz onca maç, sayısız güzel zaman diyerek veda ettiniz.
Evet.
Neden ayrıldınız? Bu denli birikimin üzerine neden böyle bir ayrılık gerçekleşti?
Ee, şimdi nasıl ki <clears throat> bir takımla biz e, işe başladığımızda bunun kararını biz vermiyorsak, e, ayrıldığımız zaman da an gelir biz kendimiz de karar verebiliriz. Ama an gelir e, yönetim, başkan veyahut da taraftar istemez yollara ayrılabilirsiniz. Ama e, bunlar hep futbolun doğanın doğasında olan e, olaylar aslında. Profesyonelin içinde var bunlar. E tabii onu yazmak zorundaydım çünkü gerçekten onlar benim hislerim, hissettiklerim ve orada gerçekten üç senede onlar yaşadıklarımız. Yani e, e, orada yaşanılanları e, bir daha başka bir yerde o şekilde ikincilikten alıp Süper Lig serüvenine kadar üç sene gibi kısa bir sürede ve her sene final iki tanesi e, sonuçlandı. Bu başka bir yerde yaşanılır mı onu da bilmiyorum açıkçası. Başka bir birisi yaşayabilir mi onu da bilmiyorum. Ama onların o başarıların haricinde orada çok farklı bir e, iletişimimiz vardı. Bir sevgi ortamımız vardı. E, biz orada e, şimdi ekibimle ben göz göze geldiğimde ne istediğimi kendilerine anlat- anlatabiliyorum. Sadece göz göze gelmeyle, ama orada biz personelimizle, yönetimimizle, hatta ve hatta taraftarımızla bile bu diyaloğu yakalamıştık. Bunlar kolay değildi. Yakaladık. Ee, onu yakaladığın zaman da bunlar geldi. Ee, çok güzel günlerdi ama dediğimiz gibi sonuçta profesyonel bir iş yapıyoruz. Ee, tercihler bazen değişebiliyor. Ee, değiştiği zaman da saygı duymaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Dolayısıyla biz de saygı duyduk ve <laughs> sevgimizi de içimize gömdük, yolumuza devam ettik.
Hocam bugün tabii köklü bir takımın başındasınız. Ee, Bodrum Futbol Kulübü e, Volkan Demirel'e emanet edildi. E, tabii bugün bu noktada farklı e, birlikte teknik direktör olarak çok irdelemek doğru olmayabilir. E, bu noktada şunu söylemek isterim. Bodrum Futbol Kulübü'ne baktığınızda içinizde kalan herhangi bir yarım hikaye var mıdır? Bodrum'u gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
Yarım hikaye var tabii ki. Üç sene dolu dolu yaşadığımız e, o hikayeyi Süper Lig'de de çok doğru bir yerde sezonu bitirerek bitirmek isterdim açıkçası. E, Bunu yapmayı çok istiyordum. E, Ama şartlar, durumlar bilemiyorum. E, Onu yapamadığım için aslında bir kırgınlık, bir üzüntü var içimde. E, Ama ne kadar olursa olsun e, Bugün de yarın da e, ben kendi adıma son nefesimi verene kadar oradaki herkes, tüm birey Bodrum'daki, e, belki beni e, yollayan yönetimimiz, başkanımız, taraftarımız, bunları ben ömrümün sonuna kadar unutmayacağım. Çünkü e, ne kadar ayrılıklar olursa da olsun e, sevgimi hiçbir şey değiştirmeyecek. Çok seviyorum orayı. Oradaki insanları gerçekten çok seviyorum. Ama dediğim gibi bizim işimiz profesyonel bir düzen. Bazen bir şeyleri hayal edersiniz, değişikliğe gidersiniz, tutar tutmaz. E, şu anda geri dönüp baktığımda e, sadece e, Bodrum takımı için e, hem üzülüyorum hem de en kısa sürede e, o cendereden çıkacaklarını biliyorum. E, İnşallah da çıkarlar. Şu anda e, çok alışık olmadıkları bir yerdeler. E, en kısa sürede inşallah el ele verip o cendereden çıkarlar. Tek ümidim, dileğim onlar için bu.
Peki siz sonraki süreçte hocam Süper Lig'den ayrıldıktan sonra neden birinci Lig'e tekrar döndünüz? Ee, belki cevabınız e, şartlar böyle gerektirdiği tadında olacaktır <laughs> elbette e, profesyonel bir yaklaşım olarak, ancak bu denli rekabetçi bir ortamda bir takımı tekrar şampiyon yapma duygusu mu sizi daha çok heyecanlandırdı?
E, açıkçası ben e, Bodrum Spor'dan ayrıldıktan sonra e, bir sürede hatta telefonlarımı kapattım. Çünkü dinlenmeye ihtiyacım olduğunu hissettim. Ve sağ olsun arayan kulüplerimize de bunu ilettim. E, dinlenmem gerektiğini, en azından bir iki ay, üç ay. E, çünkü üç sene dolu dolu çalıştık. E, o dinlenmeyi yapmam gerektiğini e, hissettim. Ve dolayısıyla e, birkaç kulüple sadece nezaketen görüşüp teklifleri için teşekkür ettim. Ve gerçekten de çok güzel bir iki buçuk, üç aya yakın dinlendim. E, dinlendikten sonra hatta yurt dışındayken başkanımız aradı. E, birden bir şeyler gelişti burada da. E, Kocaelispor, Kocaelispor taraftar yıllarca ben futbolcuyken de karşılıklı oynadım. E, antrenörlükte de karşılıklı çalıştık geçen sene. E, dolayısıyla bu camia, e, bu çok farklı bir camia. on altı senedir bu özlemi çekiyorlar. E, takımı da bakıp e, irdelediğimde de e, bu hedefi yakalama şansımızın e, yüksek olduğunu gördüm kendi adıma. Ve e, burada çalışmayı gerçekten ilk defa bir kulüple görüştüm başkanımız aradığında. Başka da hiç kimseyle bu denli görüşmemiştim. Sadece teşekkür etmiştim. Ve e, bu savaşa e, tekrardan ortak olmayı ben de çok istedim. Çünkü on altı yıllık hasreti e, dindirebilen bir e, Teknik adam olmayı seçtim. Onun için mücadele etmeyi seçtim. Burada tabii ki kendisiyle de görüştüm. Ertuğrul Hocam'ın da emeklerini e, zayi edemem. E, dolayısıyla kendisiyle de görüştüm. Kendisiyle de konuştum. E, İnşallah onun başlattığı, bizim gelip devam ettirdiğimiz e, bu serüveni e, sonunu taçlandırıp on altı yıllık hasrete son vereceğiz. Onun için e, bu savaşa girmeye canı gönülden geldim buraya.
Hocam, şampiyonluk yolunu aslında ezbere bilen bir hoca olarak Kocaelispor'la ilgili öngörüleriniz nelerdir? Sezon sonunda neleri hayal ediyorsunuz? Nasıl bir ortamda e, takımla birlikte olduğunuzu düşünüyorsunuz?
E, ben şu anda e, oyuncularımla beraber e, zorlu bir periyottan geçeceğiz. O zorlu periyoda da kendimizi hazırlayıp ama şu anda aslında düşündüğüm tek şey e, nasip olursa bunu hep beraber yaşadığımızda sezon sonundaki e, o güzellikleri hayal, hayal ediyorum açıkçası. Dolayısıyla zorlandığım yerlerde, tıkandığım noktalarda hem kendim hem ekip arkadaşlarım, hatta oyuncularımıza da ara ara bahsediyorum. E, sezon sonunu hayal ederek yaşıyoruz aslında. Çünkü bunu gerçekleştirebilirsek ki çok çalışıyoruz. İşte dün maçımız vardı, bugün burada tekrar antrenman yaptık. Halen buradayız. Halen analiz yapıyoruz. Çünkü o sezon sonundaki kutlamaları, o coşkuyu çok istediğimiz için de bu zorlu yollardan orayı düşünerekten hareket ediyoruz.
Hocam, bir sonraki basamağı da aslında sormak istiyorum. Tabii ki ilk hedef sezon sonu şampiyonluğu görmek. Bugün Süper Lig'de baktığımızda Göztepe gibi, Eyüpspor gibi, Samsunspor gibi e, ligin hem kalitesine hizmet eden hem gerçekten futbol felsefesiyle dikkat çeken bir oyun sistemi, farklı bir oyun sistemi ortaya koyan takımlar var. Bunlar birinci ligden Süper Lig'e çıkmış takımlar. Bugün Avrupa hayalleri için tabii bir taraftan da mücadele ediyor. Kocaelispor'un ikinci bir hedefi olarak Avrupa'da görebilir miyiz? E, bu anlamda sizin düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi ben bir kere iki sene çok ciddi bir yarışa girdiğim, aslında üç tane takım var. Bir sene yarıştık Samsunspor'la. Onlar o sene çıktılar ama o sene hem Eyüp'le hem Göztepe'yle yarıştık. Dolayısıyla üçümüz de çıkamadık ama biz final oynadık. Pendik'e kaybetmiştik. Bir sonraki sene Göztepe, <clears throat> Eyüp ve biz çıktık. Şu anda Göztepe'nin aslında bulunduğu, Göztepe'nin ve Eyüp'ün bulunduğu yeri ben kendi adıma bir teknik adam olarak ve takımımla hayal ettiğim yer orasıydı. Ama buradan da Arda Hoca'nın ve Stoilov Hoca'nın hakkını yiyemem. İnanılmaz derecede zaten yarıştığımız zaman da çok belliydi. Hem çok çalışıp hem çok doğru işler yaptılar. Süper Lig'e çıktıktan sonra o doğru işler devam etti.
Dolayısıyla ben buradan gerçekten hem Samsunspor Kulübü'nü, Göztepe ve Eyüpspor Kulübü'nü ve hocalarını tebrik ediyorum. İnanılmaz derecede bence çok doğru işler yapıyorlar. Hem çalışma anlamında hem de takviye anlamında. Dolayısıyla da bugün geldikleri yer onların asla ve asla boşuna değil, tesadüfü değil, daha da iyisini yapabilirler. Bunları da gördükten sonra bu bence bütün birinci ligden Süper Lig'e çıkan takımlar için bir ışık da olabilir. Doğru çalışma ve doğru takviyelerle bir üst ligde de çok daha farklı konumlara gelebiliyor takımlar. Dolayısıyla Arda Hoca'yı ve Stoilov Hoca'yı özellikle tebrik ediyorum ki bunu bu sene hem bütün hocalara hem de takım olarak da bütün takımlara gösterdikleri için ben kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah onların açtığı bu yolda bundan sonra birinci ligden Süper Lig'e çıkan takımlar ilk düşme adayı olmaz ve e, lige ağırlıklarını koyarlar. Burası da zaten e, Kocaelispor iki kere e, Türkiye Kupası'nı kazanmış. Zaten Avrupa deneyimi olan, e, dolayısıyla o tür zorlukları bilen ya da o tür seviyede oynamasını bilen, seven bir şehir. Belki de e, çok uzun yıllardır orayı hayal ettikleri için de e, şu anda inanılmaz derecede bir kıvılcım ve e, bir stres var, ters bir şey olmasın diye. Onu birazcık da onlar da e, frenleyip dün olduğu gibi tutkulu bir şekilde arkamızda olduklarında zaten yarın öbürsü gün bu takım Allah nasip ederse hem Süper Lig'de, zamanı gelince de Avrupa Kupalarına mutlaka oynayacak bir camia burası.
Hocam yavaş yavaş bu keyifli sohbetin de sonuna gelmek istiyorum. Şöyle dilerseniz de kapatalım. Ee, bahsettiğiniz üzere önünüzde zor virajlar var ki e, hep söylüyoruz, rekabetçi birlik ve alınacak her üç puan e, altın niteliğinde, her karşılaşma final niteliğinde aslında. Bir taraftan da oyuncularınızın heyecanlı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü biz de maç önü ve sonlarında yaptığımız röportajlarda her zaman güçlü bir takım olduklarını e, ve hani bu şampiyonluk yolunda her türlü yatırımı puansal anlamda yap- yapacaklarını söylüyorlar. Şimdi önünüzde e, yine zirveyi takip eden bir takım var, Erzurumspor. E, benzer hedefler.
Evet.
E, nasıl bir karşılaşma olur? Bu hafta sizin için Erzurumspor için nasıl geçecek?
Ee, çok zor geçecek, klasik olacak belki ama bu aralar e, tüm röportajlarda buna değiniyorum ama gerçek bu. E, kaldı ki e, Hakan Kutlu orada üç senedir inanılmaz iyi işler yaptı. E, takım arkadaşım e, ve çok başarılı, her senede üstüne bence kata kata gidiyor. Özellikle bu sene iki sene imkansızlıklarla hem ligde kalıp bir sene sonra çok daha orta sıralarda bulunduktan sonra bu sene de transferi açıp doğru noktalarda doğru takviyeler yapıp şu anda zirve hesapları yapmaya başladılar.
üç senedir birlikte olan bir ekip, hocasıyla, oyuncusuyla, dolayısıyla ne oynadığını bilen, oyununu da doğru oynayan ve mücadeleden de hiç kaçınmayan bir takım. Bu haftaki Ankaragücü maçında da belliydi o zaten. Çok istediler ve istediklerini de aldılar. Dolayısıyla bizim için her maç gibi bu da çok zorlu bir deplasman. Dolayısıyla oradan da mutlaka ve mutlaka her üç puanın ol, önemli olduğu bu ligde inanın bana bir puan bile çok önemli. Dolayısıyla her türlü kendimizce hesabı yapmak zorundayız. Ee, sadece bu maç için söylemiyorum. Bundan sonraki kalan bütün maçlar için biz bir puan, bir puan, üç puan, üç puan alıp yolumuza, hedefimize doğru ilerlemeye devam edeceğiz.
Hocam siz söylerken aklıma geldi, öyle noktalayalım dilerseniz. Ee, geçeceğiniz bu zorlu virajların e, reçetesi nedir? Daha rahat geçmek, bahsettiğiniz bir puan, puan kaybetmemek daha doğrusu e, özetle söyleyecek olursak. Bu virajları geçerken reçete nedir? Tabii futbol birçok hikaye, engebe ne zaman neyin olacağı belli olmuyor ama reçetesi nedir bu işin?
Ya e, bizim kendi adımıza reçetemiz belli. E, bizim e, çok zorlandığımız bir iki nokta var. Oraya bir iki e, dokunuş yapmak istiyoruz. E, geldiğimden beri de e, transferle alakalı hiç konuşmadım, konuşmuyorum da. Bitti mi?
Bitmedi hocam, devam ediyoruz.
Aha.
<laughs> Kameramızı yardım sadece.
<laughs> Ondan sonra e, o dokunuşları doğru yapabilirsek, burada sadece takımımızın eksik olduğuyla alakalı değil bu. E, bunun cezalı durumu var, sakatlık durumu var. Dolayısıyla orayı eksik gördüğümüz noktaları e, doğru e, taçlandırabilirsek, doğru arkadaşları aramıza katabilirsek o zaman bizim reçetemiz e, çok daha düzgün olur. Aa, öbür türlü de biz yine gideriz. E, oyuncu grubum çünkü e, ne oynadığını bilen, iyi çalışan, birbirini seven, birbiriyle kenetlenen bir oyuncu grubu. Dediğim gibi bir iki noktada da eksiklerimizi biraz e, düzelttiğimiz zaman bence çok daha farklı bir takım olacağız. Bunun da raporlarını, gerekli olan şeyleri başkanımızla paylaştık, yönetimimizle paylaştık. Onlardan bize gelecek güzel haberleri bekliyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Umuyorum bundan sonraki süreçte gönlünüze göre olur. E, hayal ettiğiniz gibi olur diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.